Ya oğlum tamam sinirlenme artık. Bekir Doğan bir şekilde Fırat'ın peşinde yani. Sen peşinde mi? Fırat'a yapılan yanlışlık bize de yapılmış sayılır Turgut. Ya bir git oğlum Allah aşkına. Fırat bizim kankamız da bir şekilde ara sıra DJ ile kaçıp bizle oynamamasını biliyor. De. Bekir acaba Fırat'ı ne söylemeye gitti? Ama ne bileyim beni hiç ilgilendirmez de. Yani dua etsin benden boyca büyük. Ama var ya onun bir bitirmesine bakardım. Hı, kesin. Allah aşkına Bekir'in bir kez olsun birisini dövdüğünü gördün mü? Hep pısırık. Öyle alay ettiğine bakma yani. İsmail sana ben bir şey diyebilir miyim? De. Hayal gücünü azalt. Olur mu? Ya niye inanmıyorsun ya? Bekir salağın önüne gideni yani. Bana ne yapacak en fazla? Sana bir şey yapmaz ama konuyu kapat artık. Bu olayla konuşmak beni zerre ile şey yapmıyor yani inandırmıyor. O yüzden kapat konuyu, olur mu? Okey mi? İyi tamam kapatıyorum. He iyi. Öf. Şu köftelere baksana oğlum. Fırında. Eyvah! Ne oldu? Yandı onlar. Bu Allah kıfiki versin. Koş! Koş! Ulan sen başkalarına bakacağını ilk önce yaptığın yemeklere özen göster. Hantal.
Ulan sizi ben bitirmezsem ben Cemal Özbey değilim. Ulan Fırat. Seni ben bir şekilde ayağıma çağıracağım. Ama bana bir terbiyesizlik yaparsan. Bu bıçak senin bir yerlerine saplanır. Benim fazla sabrımı taşırmadan geleceksin.
Fırat bir şey söyleyeceğim. Ne oldu güzelim? Bir ara anneni topla, bir de kardeşin Cansu'yu topla. Ha bir de Ayşe'yi. Ben de dahil tabii ki de Turgut da İsmail de dahil. Beraber şöyle bir mangal yapalım. Ha ne dersin? Yani mangal başı kim olacak ki? E sen olursun. Sen güzel yemek yapmıyor musun? Abartma yani o kadar demedik. Rahmetli babam olsa çok güzel mangal yapardı, işte öldü vakti zamanda. Mahallede hiç böyle tanıdığın komşu var mı? Böyle mangal başı yapan. Bakarım güzelim yani de. Şu an nereden açıldı ki bu olay? Kaç günü canım böyle tavuk mavuk istiyor, böyle köfte möfte. E ben sana alayım fırına at. Yok be mangal aksi istiyorum mangal.
Anladım. Bir saniye. Kim o? Bir saniye, bir saniye. Alo, ne istiyorsun?
Bana bak çocuk. Benim namımı duyarsın. Ama geldiğinde daha net duyarsın. Şimdi sana tek görev. Benim ofisime geliyorsun. İster kız arkadaşını al, ister kendini al, fark etmez. Ama benim ofisime geleceksin. Ofisime gelmezsen de bahçede seni bir şekilde bulurum. Ve oracıkta konuşurum. Anladın mı beni?
Sen kimsin be? Ne oldu? Bir saniye, bir saniye. Sen kimsin? Ya ben seni tanımıyorum. Sen kimsin? Bana böyle söyler misin?
Benim kim olduğumu gelince öğrenirsin. Ben sana adresi telefondan yazıyorum. Bu numarayı da kaydet. Bu numara yakında senin ihtiyacını karşılayacak çocuk. Anladın mı? İhtiyacını karşılayacak. Anladın mı beni? Seni çiğ çiğ yiyeceğim.
Kapat telefonu. Alo. Oğlum bak. Ne oldu kim? Ne bileyim. Bekir Doğan mı diyeceğim, alakası yok. Ses tonu bile benzemiyor. Ne oldu? Ne bileyim, böyle ses hafif Taner abiye benzeyen birisi beni aradı. E Taner olmasın? Alakası yok, Taner abim kaldı ya. Da. Bilmiyorum. Tutun. Bir saniye. Ne oldu? Konumu atmış. Fırat, ben de geleyim mi? Hayır, sen gelme. Sen evine git. Zaten bu herif beni aradıysa kesin bir psikopatlığı var. Seni çiğ çiğ yiyeceğim. Manyakçı konuşuyor. Sen evine git. Sakın evden dışarı çıkma. Aman. Ya Fırat, sana bir şey olursa? Bana bir şey olmaz. Adamın sesi bana kadar geldi. Adam biraz ruh hastası yani herhalde. Böyle aklında sorun var. Bilmiyorum da beni tanıdığı kesin yani, bariz. Benim gitmem lazım. Sen kendi başının çaresine bak. Fırat, ben de geleyim. Güzelim. Olmaz dedim. Öf ya, tamam gidersen git de yani. Başına bir şey gelir diye korkuyorum. Benim başıma kolayca bir şey gelmez. Sen rahat ol. Sen evine git şimdi. Sakın kimseye de bir şey belli etme. Hele ki anneme asla. Zaten kadıncağız bu aralar tansiyonu çıktı çıkacak. Aman yani. Söz söylemem. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kimdi acaba o?
Nerede kaldı bu? Gel.
Cemal Özbey?
Evet. Otur. Geç.
Ne istiyorsun?
Burası da benim kendi ofisim. Hani senin kendi hocanın ofisi var ya. Burası da benim kendi ofisim. Beğendin mi?
Ne istiyorsun dedim. Uzatma.
Vallahi Fırat'cığım, hiç beklemedim sonuçları diyorum. Hiç beklemedim.
Ne diyorsun sen be? Ne alaz alaz konuşuyorsun? Açık konuş. Ne? Sen 15 yıl hapis yatmadın mı? Sırf babama kötü kötü böyle dolandırmalar falan yaptıktan sonra. Ha? Hiç bakmadın değil mi babamın yüzüne?
Bak, benim bazı olaylarım var. O eski, mülayim, senin ailen tarafından trollenen Cemal Özbey yok.
Kesin yok. Aynen.
Öyle bir düşman olurum ki senin. Avucuna sığmam. Bak, ben adamın gölgesine girerim, gölgesinden çıkarım. Ben var ya, gölgesini adama bela ederim. Sırada tabii ki de gayrimeşru oturmalar ve konuşmalar duracak.
Bak Cemal Özbey, 15 yıl hapiste yatma sana yaramamış anlaşılan. Hapisteki ağaların sözlerini söyleye söyleye beynini işlemiş.
Olur anacığım olur. Hal beni olur, beyin beni olur. Olur. Al sen ol, benim bağrıma basma. Anladın mı?
Ne demek için geldin? Böyle atasözü söylemek için mi?
Yok. Atasözü küçük adamlar içindir. Siz o okulda abuk subuk atasözü öğrenin, deyimler öğrenin hocaların beyinleri tarafından. Sonra da çocukların beyinleri neden çarçur oluyor? <laughs> Aynen. Bak çocuk. Ben senin yaşındayken var ya, süt içmezdim. Süt, onu geç. 6 yaşındayken ben işe başladım. İşe!
Bana ne bundan? İşe başlamışsın tamam. Erkenden ne güzel kendine kazanç sağlamışsın. En azından maddi sıkıntını düzenlemişsin.
Maddi sıkıntı düzenledik.
Bak. Sana iki seçenek sunuyorum. Ya gücünden vazgeçersin. Dersin ki ben bir Fırat olarak artık yenilmeyi kabulleniyorum. Ve bir saniye. He, kes sesini.
Lan bana bak. Ben öyle Bekir Doğan gibi, o Mustafa Hoca gibi öyle sakin kalmam. Bu bıçağı alır senin gırtlağına dayarım ona göre.
Beni dinleyeceksin. Sus. Bir. Buraya beni adam akıllı çağırmak için geldin ama böyle konular konuşmak için değil. İki. İnsanları ölümle tehdit etmen çok kötü bir şey ve ayrıca da hiç böyle senlik değil.
<laughs> Lan bana bak. Bana öyle şu anneannelerden, dedelerden, amcalardan, dayılardan kalma lafları bana söyleme, yemezler. Nenemin nenesi de bana hep öyle laflar ederdi zamanda, vakti zamanında sonbaharda kendi mezarlığını kazdı rahmetli. Anladın mı?
Bak Cemal. Git kendi işine cidden. Ben zaten çok kötü insanlarla uğraşacak kadar halim yok. O yüzden kendi işine gözünü seveyim. Zaten 15 yıl önce babama, anneme yaptığın zulümler yetmiyormuş gibi 15 yıl sonra buraya gelmen çok saçma bir şey. Git kendi hayatını kur. Git kendi mafya hayatını kur.
Seni bitireceğim çocuk. O Bekir Doğan nerede?
Bekir'i nereden tanıyorsan?
Vakti zamanında askerliği beraber yapmıştık o gerizekalıyla. <laughs> O aptal nerede?
Ne bileyim, bana ne Bekir Doğan'dan? Git kendin bul. Ben Bekir Doğan'ın şey miyim affedersin? Cumhuriyet şeyi miyim? Sana son söz. Bir daha bana böyle artistçe hareketler yaparsan ya da beni ayağına kadar çağırıp böyle abuk subuk böyle laf edersen sana savaş açarım. Düşün biraz.
Ben seni bitirmesini bilirim.
Alo. Benim Cemal Özbey. Bak kendi polis arkadaşlarını al. Yarın bir gün şu Fırat ve DJ bir şekilde, hatta direkt Fırat'ı. Fırat'ı arkadaşlarını bir şekilde tutukla ve emniyete götür. Orada cezalarını çeksinler. Okey. Ben ne diyorsam onu yap. Hadi. <laughs>
Ha? Ayşe hoş geldin. Hoş bulduk Fırat. Ne yapıyorsun? İyi işte. Ayşe sana bir şey söylesem kızmazsın değil mi? Yok kızmam, söyle. Haşa. Fazla böyle sokaklarda elini kolunu sallayarak gezme. Ne olur olmaz. Allah muhafaza. İti vardı, çakalı vardı, yüzsüzü vardı, yolsuzu vardır. Sana yarın bir gün bir şey yaparlar. Aman yani. Bana ne yapacaklar ki Fırat? Ben kendimi korumayı bilirim yani. Sen rahat ol. Ay ben senin iyiliğin için yani. Biz zaten pek çok it çakalla dalaşıyoruz yani, sen de biliyorsan. Bekir Doğan'la değil mi? Rahmetli amcan işte yani Mahmut Baba'yla da işte böyle aramız kötüydü ki. Amcan kendisi kaşındı. Artık amcamın konusunu açmayalım. Da bu Bekir Doğan ne zaman gidecek cidden? Gitmeyecek. Canına susamış. Köpek. İzinsiz elini kolunu sallayıp benim evime geliyor. Bir de çay içecekmiş. Ana. Benim annemin yaptı hem de. Boş ver ya. Sırrın önüne gideni. DJ ne yapıyor? Ne yapsın işte, biraz gezdik. İşte sonra evine gitmek mi lazımmış onun? Evine mi ne gidecekmiş, konuşamadım. Gitmiş sonra. Anladım. E o zaman ben biraz şöyle biraz yürüyüş yapıp geleceğim, olur mu? Olur mu deme, yürü de yani. Böyle fazla böyle şey mahallelere gitme yani. Böyle elinde tespih sallayıp böyle ne bileyim böyle keko gibi gezen insan olur ya. Onların mahallelerine sakın gitme. Tamam merak etme. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz Cemal Özbey. Tehdit etmek neymiş sana göstereceğim.
Nasıl yani? Gelmiş mi Cemal Özbey? Evet Bekir Doğan. Senden daha psikopatı gelmiş ülkeye. Gözün aydın. Daha doğrusu benim gözüm aydın. Senin yaptığın kötülüklerin yanında onun kârı ne kalır? Bırakın böyle apır sapır konuşmayı da. Ne yapacağız ki? Bu adam cidden psikopat. Yani kin kusuyor kin. Başka bir şey demiyorum. Ufacık birisi bir şey yapsın hiç unutmaz yani. Hatta o direkt böyle ufacık bir şey yapan adamı bile öldürür yani. O kadar psikopat. Hey Bekir. Orasını sen bakacaksın. Normalde seninle hiç işim olmaz biliyorsun. Öylesine seni çağırdım. Senin ne mal olduğunu zaten herkes biliyor. Yani sanma ki senle samimiyim böyle arkadaşım gibi. Öyle dünya yok. Öyle dünya zaten olmayacak, merak etmeyin. Olmayacak. Sen de şu dikkatli ol, tamam mı? Ki zaten senin dikkat olmana gerek yok. Sende akıl yok. Benim artık gitmem lazım. Kendinize iyi bakınız. Bir saniye. Ne oldu? Bu Cemal Özbey'le sakın ortak olayım deme. Zaten senin psikopatlığın yetmiyormuş gibi o herifle beraber olunca var ya, seni gebertirim. <laughs> Ya Mustafa Hoca, abartıyorsunuz ama cidden ha. Ben onu bunu bilmem. Sen ne malsan o senden de mal, merak etme. İkiniz de benim ömrümü az yemediniz. Ortak olmam, merak etmeyin. İnşallah hayırlısı. E ben sizi tutmayayım artık. Benim de işlerim güçlerim var. Tutma zaten. Bekir Doğan. Selametle. Görüşürüz. Hı hı, kesin. Göreceğiz ikimiz de. Bizzat seni. Bir de Cemal'i. Ay ay.